Selamlar, hoş geldiniz. Keyifle anlatacağım, keyifle dinleyeceğiniz bir videoyla birlikteyiz. Ne konuşuyoruz? Yarım açı toplam fark formüllerini konuşuyoruz. Kanalda trigonometrinin eski videoları var, farkındayım. Değiştireceğim arkadaşlar ama şimdilik bir düzen olduğu için bozmak istemedim. Hele bir dursun dedim. Dediğim gibi ama ilerleyen zamanda daha yoğun, daha ispatlı, daha teorik ve her şeyi anlattığım bir güncelleme gelecek oraya da, merak etmeyin. Şimdilik bunu araya ekleyelim istedim çünkü trigonometri ile ilgili çok fazla sorunuz oluyor. Yarım açıyı toplam farkla birlikte göstereceğim için bugün sadece toplam farkı anlatacağız. Yarım açı kendiliğinden çıkmış olacak. Diğer videoda yayların trigonometrik fonksiyonlarını anlatacağım. İşte sinüs 3a, kosinüs 3a olsaydı ne oluyordu? Bunları ele alacağız. Tanjant 3a ne oluyor? Bunları ele alacağız. Ve dönüşüm formülleriyle ters dönüşüm formüllerini de dediğim gibi diğer videoda ispatlıyor olacağım. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın, dinleyin, rahat rahat dinleyin. Yarım açı toplam fark formülleri. Biz bugün dediğim gibi toplam farkı konuşuyoruz. Öncelikle neyi aradığımızı yazalım. Bizim bugünkü derdimiz sinüs x artı y gibi bir şey bulmak. Kosinüs x artı y gibi bir şey bulmak. Tüm motivasyonumuz bu. Ve biz kosinüsü, sinüsü nerelerde kullanıyoruz? Nerelerde daha rahat görüyoruz? Dik üçgenlerde. O zaman madem x ve y'nin toplamı gibi bir şeyde bakacaksam x ve y açısının toplamının da bir dik üçgen içerisinde kalmasına vesile olayım, olanak sağlayayım. Ona göre devam edeyim. Bakalım neler çıkıyor. Peki, tüm enerjimizi buraya sarf edeceğiz. Şöyle başlayalım isterseniz. Buralar çıkıyor mu acaba? Ben kendimi yine kapatmak istemiyorum. Tamam, çıkıyor. Güzel. Şöyle başlayalım. Biraz daha büyük çizeceğim. Şurada bir doğru parçamız olsun. Bunun açısına x diyelim. Şimdi bu haliyle dediğim gibi çok güzel değil. Biz ne dedik? Dik üçgenler içerisinde görmek istiyoruz. O yüzden burada bir diklik oluşturalım. Aynı şekilde bir tane de y açısı oluşturmak istiyorum. Y açısı da şurada olsun. Ve arkadaşlar bunun da yine bir diklik içerisinde kalmasını istediğim için şöyle yapacağım. Dolayısıyla bu ikisi de dik olduğu için aslında bunlar birbirlerine paralel olsunlar diyorum. Ve bitmedi. Şöyle yapacağım. Bu şekli biraz büyütebiliriz. Daha rahat görmek açısından. Tamam, şimdi daha güzel oldu. Bunu biraz uzatalım hatta. Bunu da birazcık uzatalım. Heh. Buradan da yine burayı birleştirmek istiyorum. Buranın da dik olmasını istiyorum. Şimdi harflendireceğim. Bir şeye benzeteceğiz. Merak etmeyin. Hatta yeterli değil. Şuradan da yine şuraya bir diklik oluşturalım. Bunları kullanalım. Burası da dik olsun. Şimdi harflerimizi bir koyalım bakalım. Buraya orijin için O diyelim, A diyelim, B diyelim, C, D, E, F. Şöyle parçalamış olayım. Tamam. Şimdi sizden isteğim şu. Lütfen odaklanın. X ve Y'nin toplamı bir dik üçgen içerisinde kalıyor mu? Evet. O, A, D üçgeni içerisinde kalıyor. X'in kendisi açı olarak bir dik üçgende mi? Evet. Y'nin de kendisi bir dik üçgende. Evet. Tamam. Buradan sonra devam edebilirim. Hatta şunu da görebilirim.
OAF üçgeninde buraya eğer bir açı deseydim buraya da o açıyı diyecektim. Mesela alfa diyelim. Burada alfa olacaktı. Burada diklik olduğu için bizim buramıza ne kalacaktı? Buraya da x kalacaktı. Aynı şekilde buraya yine alfa kalacaktı. Değil mi? Hatta şuradan da deriz. Madem buraya alfa kaldı. Şurayı görmeyin lütfen. Şöyle yapalım. Madem buraya alfa kaldı, o zaman buraya da x kalacaktı. Bunu da doğrudan söyleyebilirdim. Evet, burayı yalnız geri birleştireceğim. Çünkü ihtiyacım olacak ve kullanmak istiyorum. Anlaştık. Bunlar şimdilik gözümüze çarpanlar. Şimdi şunu değerlendirelim. Madem sinüs x artı y'ye bakıyoruz. Sinüs x artı y. Ne bulacağız arkadaşlar biz bunu? X artı y açım şurada. Sinüs karşısı bölü hipotenüsü. Yani karşım AD bölü hipotenüsüm nedir? OD. Karşıyı bölme amacım şuydu. Bunları dediğim gibi düzgün bir şeye benzetmemiz gerekiyor. Artık biraz makyaj da yapmamız lazım burada. AD yine diye yazabilirsiniz. DE artı, aslında alttan başlayıp da yazabiliriz. AE artı, dilerseniz öyle diyelim. AE artı ED değil mi? AD ve ED'nin toplamı bize AD'yi verecek. AE ve ED'nin toplamı AD'yi verecek. Bölü OD. Şimdi bunları tek tek paydada yazalım. Daha güzel bir şey göreceksiniz. O da şu. AE bölü OD. AE dediğimiz uzunluk neye eşittir? Bakın AD şimdiki haliyle sol taraftaki üçgeni referans alarak baktığınız haliyle herhangi bir dik üçgen içerisinde kalmıyor. Herhangi bir şeye hizmet etmiyor ama arkadaşlar lütfen şunu görün. AE uzunluğu neye eşittir? Zaten biz o yüzden yaptık bu parçalanmaları. CB'ye eşittir değil mi? Dolayısıyla şu iki uzunluk birbirlerine eşit olduğu için ben burada AE yerine AEOD yerine şunu diyebilirim. Hatta bir parçalı yazalım. Bunun neye eşit olduğunu söyleyebilirim. Bu CB artı CB bölü OD artı ED şimdiki haliyle fena değil, bir dursun. ED artı ED bölü OD. Şimdi CB'ye baktığımızda CB'nin ne olduğunu görüyoruz. CB. Dikkat edin, bir tane üçgenin karşısı arkadaşlar o. Değil mi? Hangi üçgen? OBC üçgeninin karşısı. Madem öyle o zaman biz şunu söyleyebiliriz. CB yerine ben ne yazabilirim? CB bölü OD yerine OD mesela bir şey veriyor mu? CB ile bir bağlantısı var mı? Yok. O zaman burada da şunu yapalım. Madem bir şey vermiyorsa, madem biz bir şeylere benzetmek istiyorsak CB bakın çok güzel. X'in tam karşısında. O zaman X'in hipotenüsünü koyalım buraya. CB bölü X'in hipotenüsü nedir? X açısının hipotenüsü OC değil mi? X açısının olduğu üçgenin hipotenüsü. Madem paydaya OC koydum, o zaman ben buranın payını da OC ile çarpayım. Dolayısıyla hiçbir şey değişmemiş olsun. Ve buraya OD koyayım.
Artı. Aynı şeyi buraya için de yapacağım. ED'ye bakıyorum. ED. Nerede var? ED herhangi bir yerde görebiliyor muyum? Şurada bakayım ne olabilir? Burası dik üçgen olacaksa evet aslında olur. Değil mi? X için kullanabiliriz. ED X'in komşusu. Ama hipotenüsümde bu sefer DC varsa ben yine şöyle bir şey demek istiyorum. Ben buraya ED'yi koyayım. Yalnız paydasına da DC'yi koymak istiyorum. Madem paydaya DC'yi koydum, o zaman buranın da payına DC'yi koyayım. Paydasına OD'yi koyayım istiyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Göreceğiz. Makyajı güzel yapabilmiş miyiz? CB sinüs X mi diyeceğim? Evet, niye? Çünkü karşısı CB, hipotenüsü OC. Dolayısıyla şu kısımdan bize bir ne gelecek? Sinüs X gelecek. Çarpı OC bölü OD. OC'ye bakın. Şurası. OD'ye bakın. Şurası nedir? He, arkadaşlar Y'nin komşusu bölü hipotenüsü. Dolayısıyla kosinüs Y olarak yazacaktık. Devam ediyorum. Şunları sileyim. Şunları sileyim. Kafamız karışmasın. ED bölü DC. Şimdi ED şurası, DC şurası. Bu sefer ne olduk? Kosinüs x olduk. Çarpı DC neresi? Evet, şunları sildim. DC neresi? Bakalım DC burası. Neye bakacağız bir de? OD. Çok güzel. Bu sefer neyi görüyorsunuz? Ha? Karşısı y'nin karşısı bölü y'nin hipotenüsü. Dolayısıyla burada da neyi gördük? Sinüs y'yi görmüş olduk. Süper. Zaten aradığım şey buldum. Burada bulduğum ifade nedir? Sinüs x artı y'dir. Biz bunu tek seferlik bir kutucukta yazalım. Yani biz sinüs x artı y toplamına bakıyorsak sizin bulacağınız ifade sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y olacaktır. Anlaştık mı? Şimdi size sorum. Siz buradan yola çıkarak farkı nasıl oluşturacaktınız arkadaşlar? Sinüs x eksi y'yi nasıl söyleyecektiniz? Evet, bu size sorum. Ne yapacaktınız? Tabii ki de burada artık sinüs fonksiyonunun ne olduğunu söyleyeceksiniz bana. Sinüs tek fonksiyondur. Yani sinüs eksi x neye eşittir? Eksi sinüs x'e eşittir, değil mi? Dolayısıyla sinüs x tek fonksiyondur. İşte bunu kullanacağız. Ne alakası var bununla şimdi farkın? Tabii ki çok alakası var. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sinüs x artı eksi y. Bu sefer y gördüğüm yere eksi y yazarım. Yani sinüs x çarpı kosinüs eksi y. Bakın ortası artı, dikkat edin. O yüzden herhangi bir şey değiştirmiyorum. Yukarıdaki formülü kullanıyorum. Y yerine sadece eksi y yazıyorum. Artı kosinüs x çarpı sinüs eksi y gelir. Bu nedir arkadaşlar? Tek seferde aşağıdan yazalım. Sinüs x eksi y oldu artık. Kosinüs çift fonksiyondur, değil mi? Dolayısıyla burayı hatta onu da yazalım. Kosinüs eksi x eşittir cos x. Dolayısıyla burada ne deriz? Kosinüs x çift Even function değil mi? Bu çift fonksiyondur. Bunları da hatta yine bir kutucukta bırakacağım size. Dosyayı açıklamaya ekleyeceğim ki çıktı alıp saklamak isterseniz bir klasörünüz varsa dursun. Güzel çünkü ispatlarını yapıyoruz. Hoş. Bir çay kahve içerken bakılır yani arkadaşlar bu notlara. Ne diyelim o zaman buraya? Sinüs x diyelim. Kosinüs madem çift fonksiyon yuttu. Kosinüs y oldu. Artık şuranın eksiliği öne geleceği için burası eksi olacak. Sinüs demeyelim. Kosinüslü gidelim yine. Sırasını bozmayalım. Kosinüs x çarpı sinüs y olarak yazacaktık. Yani değişen tek şey sinüs içerisinde ortadaki işaret neyse onu alacakmışız. Anlaştık mı? Yani aklınıza nasıl kalır bilmiyorum. Artılıyken artı olacak. Sinüs kosinüs diye bölüştürüp gittik. Eksiyken ortası eksi oldu. Yine bölüştürüp gittik. Bu böyle aklınızda kalabilir. Şimdi şunları bir aşağı alalım. Kosinüs için konuşalım. Evet, şimdi kosinüs için göstermeye çalışacağız. Yine aynı şeyleri uygulamam gerekiyor. Bakalım bu sefer değişen adım ne olacak? Kosinüs x artı y'ye bakalım. Yine büyük üçgene odaklanacaksınız. Kosinüs komşusu bölü hipotenüs. Komşusu bölü hipotenüsüm yani OD değil mi? Yine ben parçalamak istiyorum. Arkadaşlar OA'yı nasıl parçalarsınız? He? Pardon. OA'yı mı? Doğru. OA'yı nasıl parçalarsınız? Acaba OA bir şeyin parçalanmış hali mi? He? Bir şeyin parçalanmış hali görebildiniz mi? Görebildiniz mi? Şuradayız, şuradayız, şuradayız. Bu sefer şöyle yazalım. Madem OA burada var, biz diyelim ki ben OB'den neyi çıkartırsam AB'yi çıkarırsam OA'yı bulurum. Burayı da OD'ye böleyim. Ne göreceğiz? Tek seferde, tek paydada teker teker yazalım. OB bölü OD eşit eksi. Ben bugün hep farklı <laughs> şeyler söylüyorum. Eşittir, artı, eksi sallıyorum. OD. Şimdi OB bir şey yarıyor mu? OB tek başınayken bir şeye yarıyor fakat OB bölü OD tek başınayken bir şeye yaramıyor. O zaman yaptığımız tekniğin aynısını uygulamaya çalışalım. Buradaki OB'nin x'in biz evet altında olduğunu görüyoruz. Güzel. Kosinüs için aday. Ne eksik? Paydasında OC eksik. O zaman burayı OB bölü OC diye yazalım. Değil mi? Çarpı diyelim. OC bölü ne diyelim buraya? OD diyelim. Yani yine hiçbir şey değiştirmedik. Eksi. AB. Bakın AB şimdiki haliyle çok işlevsiz ve olabildiğince kötü bir yerde. Ve yine az önce yaptığımız gibi neyi biliyorsunuz? Bu sefer de AB'nin 2 eşit koymayayım. Bu sefer de AB'nin EC'ye eşit geldiğini biliyorsunuz. Ben bunu kullanacağım. AB eşittir EC. Az önce de yazmıştık. Onu ben silmişim. Onu da eklemek istiyorum. Burada ne demiştik? EA eşittir. EA eşittir CB demiştik değil mi? Bugün. Şimdi yukarıdakini kullanacağız. Evet yani. Yanlışlıkla konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla doğru konuşuyorum ben bugün. AB dediğimiz ifade bu sefer EC oldu.
EC. EC buradayken bizim işimize yarayacak şey CD'dir. O yüzden paydaya CD ekleyelim. Buraya da CD ile çarpalım. Buraya da OD diyelim. Evet, şimdi her şeyi hazırladık diye düşünüyorum. Umarım güzel bir şekilde gelir. OB bölü OC bize ne veriyor? Bakıyorum. Şimdi OBS şuradayım. X'in 6. OC'si x'in hipotenüsü çok güzel. O zaman buradan biz bir tane kosinüs x bulduk. Çarpı OC'si OC bölü OD. Çok güzel. Y'nin bu sefer komşusundayım. Ve y'nin hipotenüsü eksi. EC'si bölü CD. Karşısı bölü hipotenüsü. Yukarıdaki üçgen için x için sinüs x çarpı CD. CD bölü OD. Yine neyin karşısındayım? Y'nin karşısı bölü y'nin hipotenüsü. Dolayısıyla sinüs y olacaktır. İşte bu bulduğumuz ifade de sizin için kosinüsün toplam formülüdür. Yine onu aşağı yazacağım. Hepsi dosyada olacak. Ben kayıt sonu düzenleyeceğim arkadaşlar. Kosinüs x artı y dediğimiz ifadede de kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y. Ben aklınızda şöyle kalsın böyle formülize edin falan demeyi sevmiyorum ama sinüste bölüştürdük. Kosinüste hep bireysel tuttuk. Bakın dikkat edin. Kendileri var. Yani kosinüste hep ikili ikili göreceğiz. Sinüste ayrı göreceğiz gibi aklınızda tutabilirsiniz. Ve şuna da dikkat çekelim. Burası artı iken bu sefer burası eksi oldu. Yani bir zıtlık var kosinüste. Kosinüsün artık eksilisini nasıl söyleyeceksiniz bana? Kosinüs x eksi y'yi nasıl söylersiniz? Kosinüs x çarpı buraya eksi y yazsaydım çift fonksiyon der yutardım değil mi? Burası yuttu. O zaman burası yutamayacak, önüne atacak. Dolayısıyla bunun bu sefer eksilisi buranın artılısı olacaktı değil mi? İşte bunlar da sizin kosinüs toplam fark formülleriniz olur. Şimdi gelelim daha güzel bir kısma. İşte ödeviniz burada arkadaşlar. Bunları kullanarak aşağıda sinüs de vardı. Yani notlarınızı almışsınızdır. Tüm bunları kullanarak bana şunu söylüyorsunuz. Yıldız, tanjant x artı y. Evet, bunları kullanarak yazın bakalım. Yani şunu diyeceksiniz. Tanjant fonksiyonu sinüs bölü kosinüstür. Dolayısıyla ben burada sinüs x artı y ile kosinüs x artı y'yi yazıp devam etmeliyim bir şekilde. Durdurup denediğinizi düşünüyorum ve ben devam ediyorum. Eğer burayı arkadaşlar açıkça yazsaydık şunu görecektik değil mi? Sinüs x çarpı sinüs değil kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x bölü şu ifadenin kendisi gelecekti. Bunu buradan direkt kopyalayıp yapıştıralım. Şöyle bir şey bulacaksınız. Şimdi bizim yine amacımız burada tanjantlı bir şeyler görmek olsun. Çünkü tanjantın formülünü veriyorsam tanjantlı vereyim. Bakın buranın paydasında, daha doğrusu payın ifadesinde tanjantı nerelerden buluruz? Şu sinüsün altında bir kosinüs olsa bulurduk. Güzel. Fakat buradaki kosinüsü yok etmem lazım o zaman. Peki.
Sinüsün altında bir kosinüs olsa güzel. Fakat buradaki kosinüsü yok etmem lazım o zaman. Peki madem ben bir kosinüs eklemek istiyorum, bir de yandakini silmek istediğim için çarpım durumundan bir tanesini de yok etmek istiyorsam şöyle bir şey aklıma geliyor. Acaba olur mu acaba? Ben bu ifadeyi yine aynen alsam, yapıştırsam fakat şöyle bir şey denesem. Burayı da ayırayım. Evet, çok kötü ayırıyorum. Burayı da şöyle ayırayım. Ayırabildim mi? Heh, şöyle ayırayım. Mesela desek ki biz buranın paydasına sinüs değil artık, sinüsün madem sonuna bir kosinüs koyacaksak tanjant yapmak için kosinüs x çarpı kosinüs y koysaydım arkadaşlar. Şimdi ne olurdu acaba? Kosinüs x çarpı kosinüs y. Madem buranın paydasına bunu koyduk, o zaman aynı şekilde buranın da paydasına onu koymam lazım ki yani aynı ifadeyle çarpıp bölmüş olayım. Ne buluruz? Eşittir koyuyorum. Bakın şu olacak. Parça parça yazalım lütfen. Sinüs x çarpı kosinüs y bölü. Hatta buradan göstereyim. Madem paydalarını sileceğiz, tane tane yazacağız. O zaman şunu görmemiz gerekiyor değil mi? Sinüs x bölü kosinüs x gelecek buradan. Yandakiler gitti bakın. Cos y'ler gitti. Artı buradan ne gelecek? Sinüs y çarpı kosinüs x var. Kosinüs x'leri sileceksiniz. Sinüs y bölü kosinüs y gelecek. Büyük bölü. Devam ediyorum. Aşağıdayım. Kosinüs x ile kosinüs y aynıları var. Çok güzel. Buradan bir tane 1 bulduk. Eksi. Başka ne buldunuz? Bakın sinüs x çarpı kosinüs y bölü kosinüs x çarpı, evet kosinüs değil burası. Yine kafadan sıkıyorum. Sinüs x çarpı sinüs y bölü kosinüs x çarpı kosinüs y. Arkadaşlar şunlar ne verir size? Şunlar ne verir size? Şurası ne verir size? Artık cevabımız çıkmış oldu. Tabii ki de buranın şu kısmı bize tanjant x verecektir. Bu kısmı ne verecektir? Tanjant y verecektir. Bölü 1 eksi bakın tan x çarpı tan y'yi burada bulmuş olacaktık. Yani biz tanjantın toplam formülünde yine aynı bu şekilde gösterebiliyormuşuz. Bu da bizim tanjantımızın formülüdür. Ben yine aşağı tek sefer yazıp hepsini kutucuklu bırakacağım. Videomuzun süresi uzamasın. Bana şimdi video sonu iş olsun. Bir soru daha geliyor. Aynı şekilde göstermenizi istiyorum. Tanjant değil, bu sefer de kotanjant. Tabii ki şunu konuşalım. Tanjant x eksi y ne olur? Tanjant fonksiyonu tek fonksiyondur. Bu zaman da tanjant x y yerine artık eksi y diyeceksiniz. Burası tanjant y eksi tanjant y bölü. Bu sefer bu eksilik artıya dönecek. 1 artı tan x çarpı tan y olarak yazacaktınız. Bu da tanjantın fark formülü olacaktı. Evet, şunları yine aşağı alalım. Biraz daha. Biraz daha alalım. Bu sefer neyi konuşalım? Kotanjantı konuşalım. Kotanjantı da dediğim gibi size bırakacağım aslında. Yani bir deneyin, uğraşın. Ne göreceksiniz? Yıldız. Kotanjant x artı y.
Evet, şöyle olacaktı değil mi? Kopyala yapıştırlarımızı yaptık. Bu sefer kotanjant göreceksek kosinüsün altında sinüs istiyorum. Tamam, kosinüsün altında sinüs istiyorum. Düşünüyorum ne olabilir? Kosinüsün altına buraya sinüs x sinüs y ile çarpıp bölersem çok da güzel olur. Yani şöyle bir şey demek istiyorum. Sinüs x çarpı sinüs y bölü sinüs x çarpı sinüs y ya da her birisinin paydasına yazalım gibi düşünebilirsiniz. Yapsaydık ne görecektik bakın. Sinüs x ve sinüs y ile bölseydim burayı tanjant x çarpı özür dilerim kotanjant x çarpı kotanjant y görecektim. Eksi sinüs x sinüs y'ler birbirlerini götürecekti. Burada 1 kalacaktı. Bölü. Aşağısı ne olur? Sinüs x çarpı kosinüs y var. Sinüs x'ler birbirlerini götürdü. Kosinüs bölü sinüs y'den kotanjant y artı. Buradan ne görecektiniz? Sinüs y var. Sinüs y ile gitti. Kosinüs x bölü sinüs x'ten ne gelecek? Kotanjant x gelecekti. İşte bu da kotanjantın toplam formülü. Aynı şekilde eksilisi olsaydı ne olacaktı? Bu sefer ortasına yine eksi koyacaktık. Ya da yukarı ile eksiyi sadeleştirip aynı şekilde yazacaktık. Şimdi gelelim. Bunlar toplam fark formülleriydi. Dediğim gibi ben bunları düzgün bir şekilde size vereceğim. Şu yan tarafa geleyim. Yan tarafta da daha basit olan, artık bundan sonra daha basit olan şeyleri konuşalım. Yarım açıları konuşalım. Yarım açıların hepsini bu yazdıklarımızı referans alarak göstereceksiniz. Ama öncesinde bir şey gösterelim. O da şu olsun. Bu bir dik üçgen olsun arkadaşlar. Yine bir açım x. Dolayısıyla birim çember üzerine verelim hatta. Öyleymiş gibi hayal edelim. O, A, B diyeyim. Yani O ve B'nin uzunluğu 1 olsun. Dolayısıyla şuranın AB'si hakkında ne söylersiniz? AB'si neye eşit gelir artık? Sinüs x'e eşit gelir değil mi? Sinüs x bölü kosinüs x aslında budur. Ya hiç onu demesek de olur da neyse, burası ne olacaktır? Kosinüs x olacaktır. Dolayısıyla burada aynı açı altında bir birim çemberdeysek neyi görmüş olduk? Sinüs kare x artı kos kare x eşittir ne olacaktır? 1 olacaktır. Biz bunu diğer üçgenlere de uygulayabiliriz. Başka bir üçgen varsa da yine bu formatta yazabilirsiniz. Yani buradan çıkan anlam şu. Aynı açı altında sin kare ve kos karelerin toplamları bizi 1'e götürecektir. Bunu da söylemiş olacağım. Şimdi gelelim sinüslü toplam formülüne. Toplam değil, yarım açıya. Sinüs 2x. Bu benim için arkadaşlar artık sinüs x artı x'ten başka bir şey değildir. Bunu nasıl vermiştik? Sinüs kosinüs de paylaşacaktı. Ortaya da işareti neyse onu koyacaktı. Paylaştım. Zaten aynı şeyi koyacaksak bir daha aynısı olacak. Paylaştım. Yani bu iki tane sinüs x çarpı kosinüs x getirecekmiş size. Bu sinüsün yarım açısı. Kosinüsünkine gelelim. Kosinüs 2x. Kosinüs paylaşmayacaktı değil mi? Kendisi olacaktı. Bir de ortadaki işaret eksi olacaktı. Cos x artı x dedim.
Buradan neyi göreceğim? Cos kare x eksi sin kare x'i göreceğim. Bu sizin birinci eşitliğiniz. Cos 2x için birinci eşitliğiniz budur. Şimdi gelelim. Buradaki dönüşümünüz şu olabilir. Madem sin kare x ve cos kare x'in toplamı 1, o zaman cos kare x dediğiniz ifadede aynı zamanda 1 eksi sin kare x'e ve sin kare x dediğiniz ifadede aynı şekilde 1 eksi cos kare x'e eşit olabilir. Dolayısıyla burada bir daha yazıyorum. Cos 2x dediğimiz ifadede cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazalım. 1 eksi sin kare x eksi sin kare x bu neye eşit gelecektir? 1 eksi 2 sin kare x'e eşit gelecektir. Yani bunların hepsi aynı şeymiş. Ve bitmedi. Son olarak bir tane daha var. Bu sefer de sinüs x yerine, sin kare x yerine özür dilerim, 1 eksi cos kare x yazalım. Yani şu olacak. Cos kare x eksi 1 eksi olduğu için artıya döndü. Cos kare x. Yani 2 cos kare x eksi 1 şeklinde de verebilirdik. Bu da kosinüsün yarım açısı olacaktı. Tabii ki bunları çeşitlendirebilirsiniz. İşte kosinüs x'i size sorabilirim mesela. Değil mi? X yerine artık x bölü 2 dönüşümü yapıp gidebilirsiniz. Ya da kosinüs 3x'i sorabilirim. Onu yazabilirsiniz ama bir daha söylüyorum. Yay formülleri var. Daha güzel şeyleri eşit geliyor. Bunları konuşacağız. Ha, bence şunu da verebiliriz. Mesela tanjant 2a ne? Evet, onu da yazalım. Tanjant 2a. Ya da tanjant 2x. Benim kendi defterimdeki notlarımda a'lı yapmışım. Burada x'le gittik. Tanjant 2x ne olacaktır? Tanjant x artı x olacaktır. Tanjant formülü ne dediniz? Öncelikle tanjant x gelecekti. Sonra tanjant x gelecekti. Değil mi? 1 eksi tan x çarpı tan y'ydi. Burada tan x çarpı tan x diyeceğiz. Ne görmüş olacağız? 2 tanjant x bölü 1 eksi tan kare x görmüş olacağız. Anlaştık mı? Kotanjant için de aynısını yapabilirsiniz. Formülünü zaten verdik. Yani bunları buradan görebilirsiniz. Başka anlatacak bir şeyim size kalmadı. Dediğim gibi tanjant 3a, kotanjant 3a nereden geliyor? Bunları da konuşuyor olacağız. Hatta ödev olarak da düşünebilirsiniz. Bence getirebilirsiniz ya buradan. Tanjant 3a ödeviniz olsun mesela. Tanjant 3a, sinüs 3a. Güzel bir şey bulabilirsiniz. Bunlar için uğraşmış olun. Diğer dersimizde neleri anlatacağım? Dönüşüm formüllerini, yani kosinüs a artı kosinüs b neye eşit? Veya ters dönüşüm formüllerinde neye eşitler? Bunların ispatlarını yapıyor olacağız. Evet, trigonometri böyle arkadaşlar. Yani bu dönüşüm ve yarım açı toplam farkları soru içerisinde görüp kullanmak daha güzel biliyorum. Bunlarla da ilgili güzel seçici sorular hazırlayacağım. Merak etmeyin. Sizden tek ricam videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol başarılar. Açıklamada bu dosyanın linkini bulabileceksiniz.